Bugün evet arkadaşlar sizlerle birlikte telefonumu tanıtacağım. Böyle. Bugün sizlerle birlikte telefonumu tanıtacağım. Ee, yarın bayra- Kurban Bayramı. Şimdiden hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun derim. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Hmm, ne diyecektim ya? Bu Tataray'ın da böyle bir tele, te, telefonu var arkadaşlar. E, kumaşlı böyle ipten yapılmış bir telefonu var. Arkasının ipinde yani minyon var. O en çok Minecraft seviyor. Ben de seviyorum. Burada WhatsApp da var. Yani Bulut'u da arayabilirim. WhatsApp var. Tüm oyunlar da var. Hey. Bakın. Bakın abi. Dur. Dur. Göstereyim. Ah, yanlış yerlere gittik. Evet. Şimdi sizlere WhatsApp'ı dolaştırayım. Dur. Şimdi abi. Şöyle. Burada Anna var. E, Martılar ay, ikinci sınıftan var. Babam var. Gökhan. Şöyle öğretmenim. Voila. Meral Bulut. Meral Bulut'un annesi. Anneannesi. Burada ALTAY SEÇTİ. Bu da benim bebekliğim. Bakın. Dur. Bakın gördünüz mü benim bebekliğim WhatsApp'ta. Tüm herkes çıkar onu ararsın. Bak Edna da varmış. Annem de var. Mama bir şey yazmış. Dur bir bakalım. Ona göre bir inceleyelim. Ne diyor? Daha yazalım şuraya. Da. Da. Da yazalım oraya arkadaşlar. Şimdi Meral Bulut arayalım mı? Yoksa ben diğer oyunlara mı geçeyim? Diğer oyunlara mı geçeyim? <laughs> Burada bir sürü oyun, oyunlarımız var. Kapan abi ya. Sizlere telefonumu tanıtacağım şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik oyuna. Bir sürü oyunlarımız var. Adı Tom, Tom Zaman Yarışı. Kapat. Tom Zaman Yarışı. YouTube YouTube Kids. Altın Koç Tom. Tom Kahraman. Çocuklar için Tuğla Tren. Noel Tren Çocuk. Tren Tren ay T R T Çocuk. Mingot Express. Super Wing. Hingen. Mingopes.
Altay telefon lazım bana.
Minion. Minion arkadaşlar.
Telefon ver bir saniye için. Kapat şimdi, durdur şimdi.
Ekfat.
Teşekkür. Evet arkadaşlar. Annem telefona bakmış. Bir bildirim gelmiş arkadaşlar. Evet. Burada Minecraft. Nerede kalmıştık? Burada e, Super Wing iki e, araba oynuyor. Minyon boyama. Minion color boyama. Sonrasında Minecraft var. Minecraft! Evet. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Minecraft'ı açamamıştım hiç. <clears throat> Aman. Hasta olmuşum birazcık. Hı. Sabahleyin soğuk süt içmişim. Öksürüyorum. Geçmiş olsun dedi. Tamam. Sağ olun. Evet. Size de geçmiş olsun. Hı? Evet. Açıl hadi açıl açıl. Açılmıyor. Açıl aç. <laughs> Açılıyor. Açılıyor. Vallahi açılıyor. Yes lan. Yes. İşte bu. Minda bu. Minda bu. Yeah. Açıldı. Evet. Şimdi oynaya basıyorsun. Hmm, bakıyoruz. Yeni dünya oluştur. Doldur. Dünyamızı oluşturacağız. Bekleyin. Hmm, şimdi yeni dünya oluştur. Tıkla. Oluştur. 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 Hadi hadi. Dünya oluştur. Dünya oluştur abi. Dünya oluştur. <clears throat> Evet. Şimdi devam ediyoruz. Beklememiz gerekiyor. Burada bir ada varmış arkadaşlar. Onu sayıyor bize. Hmm, long diyor. Long başlıyor demek. Bir bekleyelim. Bir beş dakika. Böylece zaman geçmiş oluyor ve oyun açılıyor. <clears throat> Ayağımın altında devam diyor. Devama bastım. Yükleniyor. Long diye bir şey yazıyor. Abi. Abi. <laughs> Doluyor. Doluyor mu? Biliyoruz.
Evet, sizlere göstereyim. Dedi. Ya ne zaman dolacak bu? Hemen dolar da beş dakika içinde aslında. Öyle hatırlıyorum. Hmm, açılır şimdi o biraz. Hemen açılması gerekiyor. Hadi buraya gel, buraya gel, buraya gel. Hadi ya. Üf. Ne kadar bekleyeceğiz biz? Bekle bekle saç olacağım. <gasps> Açılıyor. Evet. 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 Minecraft dünyasına hoş geldiniz. Dur. Abi. Yanımızı bulacağız. Bir bakayım. Ben birazcık oynayayım. Uy! Her şey geldi. T N T var mı acaba orada? Tamam mesela. Bekle. Şeyler. Hazine sandığı. Normal. Normal. Bakalım. Uy! T N T var, T N T. Abi. T N T. Diye buraya koy. Niye buraya koymuyorsun? T N T. Aşağı. Bu ne? Aşağı. Aşağıya şuraya koyalım. Oy, kurucu kasklar var. Bekle. Evet. Kendime bundan ne yapsam daha iyi. Ne yapamıyorsun arkadaşlar? Zırh. Sonra gelir. Nasıl yapıyordu Anıl bunu? Unuttum ben. Dört blok.
altı blok diyor. Var. Evet. Bir şey almadık. Ama T N T alalım bekle. T N T olarak buraya patlatalım. Hemen T N T'mizi alalım. İki sıfır almış burada bir. Hmm, burada iksir olmaz. Hmm, verecek diyor. Nereye geçtim arkadaşlar? Hmm. Normal. Normalde bir şey yok. Nasıl yani arkadaşlar ya? Hmm. Bir şey alamadık zaten doğru düz. Kılıç bile alamadık. Altın kılıç. Altın yürek. Hmm. Şişe boş. Abi burada bir şey alamıyorsun ki zaten. Kaç kere denedim. Evet. Bir şey alamadım ben ya. Of. Kaç kere denedim. Denedim ama işe yaramadı. Ya bir şey gelmedi ya. Of. Bu ne? Bu ne? Bugünler zayıftır diyor. Yok. Burada bir yokmuş. Neyse. <clears throat> Bakayım. Minecraft'ta ne olmuş? Gece gündüz iksiri vardı şurada. Sanki öyle hatırlıyorum. Burada T N T de olması lazım. T N T'yi arkadaşlar siz görüyor musunuz? Bunları yazın ya, ben göremiyorum. Oy, buraya sandık. Sandık var, normal sandık. Ayağımızı boşandık. Bir şey alamadık arkadaşlar. Hmm. Nasıl almayalım, boşver.
Bunu ben tablete de yüklemem lazım. Bana neymiş acaba? Ama istemiyorum. Babam zararsız diye siliyor. Aslında Minecraft çok güzel bir oyun. Ben yanıma kızmıyorum ama. Dur, donduralım onu bir. Minecraft. Burada bir şey yazıyor. Ayarlar, ayarlara girelim bir. Ayarlar, Minecraft ayarlarda ne var? Ama çok oyunculu. Oyunculu. Oyunumuz. Evet. Dokunma. Dokunma. Kazak kazak. elli dokuzdan fazla yüksek. Yüksek kız. Hmm, profil yazım diyecek yazım yani Fransızca gibi bir şey. Video, video abi. Birinci, üçüncü, ses diyor. Ses gücünü arttır. Ayarlar. O Steve. Steve nasıl oluyor? Tıkladım arkadaşlar Steve'e. Oyuncular. Steve de var arkadaşlar. Oyuna devam et. Oyuna devam et. Ya ne oldu bunun ayarına şimdi? Ana. Ben ayarını değiştirmişim. <laughs> Çok komik oldu. Nereye gittim göremiyorum lan. Tövbe estağfurullah ya. Bir şey de alamıyorum zaten. Ben kocaman olmuşum. Ayaklarıma baksana. Ya nereye? Kafayı yemiş çocuğun malı. Of ya. Üf. Abi bakın şuna ya. Of. <coughs> Abi bu daha iyi oldu. Hop hop hop. Hop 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 P P P P P P P P P P. Minnoş oldu. <laughs> Lan ne minnoş ya. Bir abi bu, bir abi bu. Abi olmuş. Ha. Koy. Üstünde öpülmüş. T N T nerede ya? T N T hiç bulamıyorum. Abi ya T N T nerede? Tövbe estağfurullah ya. T N T hiç bulamıyorum ben. T N T istiyorum ama bulamıyorum işte. Abi. Aman ya Rabbi. Of. Of abi ya. Bir de üç tane kapı varmış. Yok lan. Lan ne bir. Kapat şu Minecraft'ı ya. Beğenmedim zaten. Başka bir oyuna geçelim. Dur. Beğenmedim. Super Wings var. Super Wings da biraz oynayalım. Şu var. Oynayalım bakalım. Oh, oh, oh! Jet'in şeyi var. Resmi var abi. Çok güzel ha. Jet'in resmi. Siz göremezsiniz. Göremediniz. Ama en resmi ya. Şöyle.
Hey, Jimbo! Where am I off to today? I'm coming! Welcome back!
You deserve this. You deserve this.
Jet transform! Jet transform! Jet transform! Jet transform! You will need this.
This is format.
Jet transform! Dizzy transform! Jet transform! Raider Navigator! Drone transform!
All transform!
Robo legs on! Robo arms on! Dizzy transform! Jet transform!
Great opportunity! Let's go!
Jet transform! I'm Jet. On time, every time. I'm Jet. On time, every time. It's my time to shine.
Evet. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.